Kendime harika bir yürüyüş rotası buldum. Çalılar, altları yosun, pamuk gibi. Pamuk gibi. <laughs> Sanki pamuk üstünde yürüyorsun. Şunlara bak. Yumuşacık. Çok kalın bir tabaka. Bozmak istemiyorum. Şuna bakın. Altındaki kaliteli toprağa bakın. Of. Harika. Tamam anne, ben de buradan aşağı doğru inmeye çalışacağım. Burası o kadar güzel ki. Burası o kadar güzel ki yosunlar böyle pamuk gibi. Yok hayır, zor biraz. Tırmanması zor. Sen dere yatağından devam et. Seni takip ediyorum ben. Zor bir yürüyüş ama çok acayip keyifli. Evet. Kayalık alana geldik. Kendime aşağı inmeye, aşağı inmek için yer bulmam lazım. Ay, her yer çok güzel. Sonbahar çiçekleri yok artık. Ha, burada bile pet şişe var. İnanılmayacak gibi ya. İnanılmayacak gibi ya. Burada çöpün ne işi var? Oh. Buradan inebilir miyim? Evet, şurada sanki bir patika var. Oh. Evet, buralarda bir şeyler kazmış. Hayvanlar mı? İnsanlar mı bilmiyorum ama çöpler var burada da. İlginç bir şekilde. Görüyor musunuz ağaçları ne kadar güzel. Oh. Bunun ucu uçurum mu? Atlayabilir miyim? Buranın. İner miyim? Çünkü ucu gözükmüyor. Nereden olursa herhangi bir iniş. Yoksa dolaşacağım. Tamam, buradan ineceğim. Biz burada kaybolmuştuk bir defa. Ciddi ciddi kaybolduk. Karanlığa kaldık. Yolu zor bulduk. Yolu bulduk ama çok uzaklardan çıktık.
Yağmura yakalanacağız. Hadi hadi gidelim. Bakalım, göster bakalım mantarları.
Hı?
Mantarları göster bakalım. Mantarlarımız. Akşama mantar var. Birkaç tane daha bulabilsek.
Gel yukarı bunu. Benim gözüm yola yukarı değil.
Ha, muşmulalar anne. Muşmula toplayacak mı?
Küçük.
Küçük mü? Baksana kocaman kocaman. Toplamayacağım.
Hem, hem ayağımızın altında hem de
Bak. Ben biraz toplayacağım.
sen topla sen bak topla. Mübarek oracıkta dört tane ne yapacak?
Tek elimle toplanmıyor ya. Al.
Evet, çok büyük.
Onu önüne koysana mantarları.
Ecilik.
Bir şey olmaz ya. O zaman benim çantaya at.
Yok.
At benim çantada ezilmez.
Vallahi ecilik.
Ya başka hiçbir şey yok, koy. Hiçbir şey yok içinde. Onu niye aldın? Çalıyı.
Neyse.
Tam süpürgelik değil mi?
Şey de bulamıyorum işte. Çekiledi.
İşte her şey her yerde olmuyor. Tamam. Hadi gidelim. Mantarımızı da çantaya koyduk. Hadi gel gel. Oraya da mı bakacaksın? Yoktur anne. Bakın. Fosilleşmiş bir mantar. Mantara bak anne. Tahta gibi olmuş. Fosilleşmiş. Olduğu yere bıraktım. Safran çiçeklerimiz.
Oğlanın gördün mü?
Kuzu kulağı değil ya. Eğrelti ot.
Onun yaprağı mı? Kurum.
Aa bak kuzu kulağı. Yok minik.
Yok hani.
Bak orada bir tane. Sadece bir tane.
Sen biliyorsun.
Hadi gidelim. Yoksa ya yağmura yakalanacağız.
Onlarla verince pek karanlık oluyor biliyor musun?
Yağmura yakalandığımız işte. Tam dere yatağındayız. Sel gelir var ya. Of.
Arabamız güvende ya sürüşte.
Araba güvende de biz arabaya gidemeyiz ki. Burada bizi sel alır götürür. Alır götürür bırak, <laughs> geçemeyiz de karşıya. Hadi buradan çıkalım bir an evvel.
Hadi koş atlayalım hadi. Öte yanına geçelim, geçecek yeri var. Hadi.
Balık yiyelim. Balık mı yiyelim, köfte mi?
Hiç şey yemeyelim, doğrayalım.
Eve gitmek yok.
Balık alıp evde kaçırır.
O zaman çinekop mu, palamut mu?
Ben
O zaman pazara gidiyoruz. Ondan sonra.
Ha şuradan atlayalım mı?
Gel gel, daha var.
Ama ya buradan geçecek.
Buradan ıslanırız, gel. Benim ayakkabılar su geçirmiyor ama seninkiler nananay. Şunun güzelliğine bakar mısın?
Evet,
Kuşlarımız.
elimizde bir şey yarar.
Annem define bulma peşinde.
Oğlanın ayakkabısı
Maddi çıkarlar peşinde koşuyor şu anda. Evet. Kuşburnu var. Budaya budaya gidiyoruz.
mantarların ağırlığında, mantarların
<laughs> Mantarların ağırınca altın bulmayalım lütfen. Abi defineci. Abi burayı da kazmışlar.